Deneyimcinin ismi Sharon M. Bir gün önce geçirdiğim nöbet nedeniyle hastaneye kaldırılmış ve 24 saat gözlem altında tutulmuştum. 17'sinin sabahı bazı nöbet ilaçlarına ters reaksiyon göstermiş ve nefes almayı bırakmıştım. Durumum hakkında kimse uyarılmadan önce hastane yatağımda uyuyakalmıştım ki ruhumun bedenimden yükseldiğini hissettim. Tavandan, çatıdan, gökyüzüne ve uçsuz bucaksız karanlık evrene doğru yükseldim. Sıcak, yumuşak, kalın, siyah kadife bir battaniyeye sarılmış ya da koza haline getirilmiştim. Kendimi bu rahat battaniyenin içinde ve dışında görebiliyordum ve kendimi çok sıcak, güvende, korunmuş ve derinden sevilmiş hissediyordum. İçimde, benimle, etrafımda bir varlık vardı ama görsel gözlerimle bu varlığın kim olduğunu göremiyordum. Göremesem de Tanrı'nın benimle olduğunu biliyordum. Bu kadife örtünün içinde cenin pozisyonunda kıvrılmış haldeyken hiçbir korku ya da endişe hissetmedim. Sanki annemin rahminde yeniden bir bebek gibiydim. Orada asılı dururken, yukarı aşağı veya yanlara doğru hareket etmeden etrafımda parlak yıldızlar ve gezegenler görebiliyordum. Parıldayan yıldızlara karşı hafif bir merak ve eğlence hissi vardı ama beni saran kalın, kadifemsi battaniyenin içinde daha rahat hissettiğimi fark ettim. Zaman algım yoktu, sanki sonsuzluk kadar uzun bir süredir oradaydım. Yıldızların arasında asılı dururken sanki bekliyormuşum gibi hissettim ama neyi beklediğimi bilmiyordum. Sessiz, sakin, huzurluydu ve siyah kadife çok yumuşak ve sıcaktı. Sonra aniden sanki bir vakum beni aşağı çekiyor, aşağı, aşağı, bedenime geri çekiyormuş gibi hissettim. Sonra çok fazla gürültü duydum ve gözlerimi açtığımda odadaki ışıklar o kadar parlaktı ki gözlerim acıyordu. Odamda adımı söyleyip konuşan o kadar çok insan vardı ki kulaklarımın patlayacağını sandım, acı korkunçtu. Kafam çok karışıktı. Neler olduğunu bilmiyordum. Doktor yatağımın başında duruyordu, birkaç hemşire odanın etrafında dolaşıyordu ve sonra çok korkmuş görünen kocamı kapının yanında dikilirken gördüm. Kollarımda birkaç serum ve yüzümde nefes almayan bir oksijen maskesi vardı. Hemşireler nefesimi izlemek için bir süre yanımda kaldılar. Ne kadar ciddi olduğunu ancak daha sonra öğrendim. Akut solunum asidozu veya hipoventilasyon denen bir şeyden ölmüştüm. Her deneyim farklıdır ve bu deneyim kesinlikle daha önce yaşadığım diğer deneyimlerden farklıydı. Hala tüm bunlara bir anlam vermeye ve hayatıma entegre etmeye çalışsam da birkaç sonuca vardım.
Ruhumun derinliklerinde boşluktan korktuğum için Tanrı'nın bana boşluğun korkulacak bir yer olmadığını gösterdiğini hissediyorum. O, benimle, içimde, etrafımda olan o sevgi dolu varlıktı. Tanrı beni destekliyordu. Ayrıca son zamanlarda sağlık sorunları, ailevi sorunlar ve korkunç derecede bunalmışlık nedeniyle depresyonla mücadele ediyorum. Ruhumun derinliklerinde, ruhumun dinlenmesine izin vermek için bu sevgi dolu, destekleyici yere yerleştirildiğimi hissediyorum. Kalmak mı yoksa gitmek mi konusunda bir karar vermem gerektiğini biliyordum ve Tanrı beni bir süre tutmasaydı aceleci bir karar vermiş olurdum. 3 Kasım 2016 idi. İnce bağırsağı tıkayan, yapışıklıklardan kaynaklanan bağırsak tıkanıklığı nedeniyle hastanenin acil servisinde dayanılmaz ağrı ve mide bulantısıyla birkaç saat geçirmiştim. Birkaç testten sonra cerrah acil ameliyat için hemen randevu verdi. Bir saat içinde ameliyathanedeydim. Ameliyat sırasında ruhum bedenimden ayrıldı ve ameliyat masasının üzerinde süzüldü. Doktorların ve hemşirelerin üzerimde çalıştığını görebiliyordum. Bu sanki sadece 1-2 dakika sürdü. Birdenbire etrafım gökkuşağı renginde güzel bir ışıkla sarıldı. Bu ışığın içinde çok hızlı hareket ediyormuşum gibi hissetmeye başladım. Sonra kendimi cennette buldum. Cenneti tanıdım çünkü daha önceki bir NDE deneyimimde orada olduğum için her şeyi görmüştüm. Ancak bu sefer görkemli şehri çevreleyen altın duvarın yanında duruyordum. Duvar son derece yüksek, çok sağlam ve saf altından yapılmıştı. Vücudumdaki her bir damlayı tamamen dolduran saf bir sevgi ve huzur duygusu hissettim. Saf bir mutluluk hissi vardı. Şehrin girişine sadece birkaç adım kala orada dururken tam bir huşu hissettim. Şehir duvarlarının hemen ötesinde bir kutlama veya partinin sesini duyabiliyordum. Hava saf ve temiz, canlı ve tatlıydı. Tenime dokunan ılık ipeksi, esintide dans eden kır çiçeklerinin kokusuyla doluydu. Renkler zengin ve canlıydı. Gökyüzü en mavi tonlarındaydı ve bana muhteşem bir bahar gününü hatırlattı. Gökyüzünü aydınlatan güzel bir ışık vardı. Işık, güneş kadar parlaktı. Oysa gökyüzünde güneş yoktu ve ışık her şeyi aydınlatıyor, güzel bir altın parıltısı veriyordu. Işığın Tanrı'nın kalbinden geldiğini biliyordum. Altın duvarın yanında durduğumda her renkten kır çiçekleriyle dolu, yemyeşil, muhteşem bir çayır gördüm. Kır çiçekleri, canlı pembeler, morlar, sarılar, kırmızılar, menekşeler ve mavilerle doluydu. Bahçeden, daha önceki ölümden dönme deneyimimde bulunduğum yerden uzanan önümdeki tarlayı noktalıyorlardı.
Bu, şehre ve şimdi durduğum yere doğruydu. Bahçeyle altın şehrin tam ortasında duran duvarın üzerinden pembe güllerin yükseldiği eski bir kır taşı duvar gördüm. Muhteşem altın duvarın yanında dururken minik kahverengi beyaz bir beagle yavrusu ayaklarımın dibinde kıpırdanarak dikkatimi çekmeye çalışıyordu. Onu sevmek için eğildiğimde yumuşak karnını okşamama izin verirken büyük bir sevinçle havlayıp kıpırdandı. Karnını okşamaya ve onunla oynamaya devam ederken başımı kaldırdım ve güzel bahçeden dışarı akın eden yüzlerce insanı çayırın uzun otları ve kır çiçekleri arasında yürümeye başladıklarını gördüm. Gördüğüm her insanın yanında yürüyen bir melek vardı. Melekler daha uzun boyluydu, açık mavi ve beyaz renkli cübbeler giymişti ve insanlardan çok daha aydınlık görünüyorlardı. Melekleriyle yürüyen insanlar gülüyor ve kendi aralarında neşeyle konuşuyorlardı. Orada dururken herkesin konuşmalarını açıkça duyabiliyordum. Her kesimden insan vardı. Her ırktan ve her yaştan erkekler, kadınlar ve çocuklar. İnsanlar yanımdan geçip şehre girmeye başladıklarında iki adam görüş alanıma girdi. İkisinden genç olanı daha önce gördüğüm resimlerden hemen tanımıştım. Bu resimler arkadaşım olan annesine aitti. Birkaç yıl önce ölmüştü. Bu genç adam babası olarak tanıdığım yaşlı bir beyefendiye eşlik ediyordu. İki adam yanımdan geçerken onlara gülümsedim ve "Sizi tanıyorum" dedim. İkisi de bana gülümsedi ve görkemli şehrin girişine doğru yürümeye devam ettiler. Bu alayın ne kadar sürdüğünü bilmiyorum çünkü zaman durmuş gibiydi. Orada dururken ilahi aşk vücudumdaki her bir deliği dolduruyor gibiydi. Bana geri dönmem gerektiği, henüz zamanım olmadığı ve bu adamın karısına oğluyla birlikte olduklarını ve iyi olduklarını söylemem gerektiği konusunda aşılanmış bir bilgi verildi. Sütunları ve kemerleri olan en kaliteli alçıdan yapılmış güzel bir bina gördüm. Zemin mermerdi ve cam gibi parıldayana kadar cilalanmıştı. Binanın önünde ve arkasında olmak üzere iki büyük süslü kapı vardı. Her kapıda bir melek duruyordu ve her birinin elinde anahtarlar vardı. Melekler bu özel anahtarları kullanarak kapıyı açıp içeri girmeme izin vermedikçe kimse içeri giremezdi. Melekler omuzlarından bellerine kadar uzanan altın kuşaklı fildişi cübbeler giymişlerdi. Kapıdan içeri girmeme izin verildi ve içeri girdiğimde bu devasa odanın içinde büyük bir kürsüden başka bir şey olmadığını ve bu büyük kürsünün üzerinde kocaman altın bir kitap olduğunu gördüm. Kürsünün yanına yürüyüp kitaba baktığımda kitabın kendisi en saf altından yapılmıştı ve tüm odayı altın bir ışıltıyla aydınlatıyor gibiydi. İçindeki kağıt daha önce hiç görmediğim bir malzemeden yapılmıştı. Sıradan bir kağıt değil, daha çok sıkı dokunmuş bir kumaştı. Kitap canlı bir kitaptı, varlığının her zerresinden hayat fışkırıyor gibiydi. Sayfasını bilmiyorum. Yazı altın rengindeydi ve daha önce hiç görmediğim bir dildeydi.
Bir tür sembol, bir tür kadim yazı gibi görünüyordu. Beni içeri buyur eden melek yanımdaydı, anahtarını hala tutuyordu ama konuşmadı. Ben önümde yazılı kadim kelimelerin anlamını ararken o sadece ileriye bakıp nöbet tuttu. Hiçbir cevap gelmediği için vardığım tek sonuç kitabın hayat sayfamın açılmamış olmasıydı. Bu yüzden kelimeleri okuyamadım. Ayrılma zamanım geldiğinde melek beni kutsal odadan çıkarıp binanın avlusuna çıkardı. Sadece birkaç kelime söyledi. Hayat kitabından okumak bir armağandır. Melek daha sonra veda edip giriş kapısındaki görevine döndü. O zamanlar sarkaç, bilgisayar programları ve kartlarla kutsal kitabı doğru bir şekilde okumanın mümkün olmadığı ilahi bilgisiyle aşılanmıştım. Onu yürekten okumak gerekir. Bedenime girdiğimde hala birkaç makineye bağlı halde uyandım ve hemşire başucumda duruyordu. O günün ilerleyen saatlerinde odama götürülebilecek kadar iyileştiğimde başka bir arkadaşımdan bir mesaj aldım. Bana, oğlunu bir süre önce kaybeden kadının o gün ameliyatta olduğum sırada kocasını kaybettiğini söyledi. O gün altın duvarın önünde dururken gördüğüm iki adam olduğu için şaşırmadım.
Merhaba, bu videoda belki de daha önce duymadığın ilginç detaylar var. Eğer videoyu izlerken keyif aldıysan beğen tuşuna basmayı unutma. Yorumlarında düşüncelerini paylaşırsan çok sevinirim. Ve elbette daha fazlası için kanalıma abone olmayı ihmal etme. Bu nedenle YouTube üyelik programımızı tanıtıyoruz. Bir fincan kahveden daha düşük bir ücret karşılığında YouTube'da yayınlanmamış özel ve reklamsız bölümlere erişebilirsiniz. Konuklarla canlı soru cevap etkinliklerine katılabilir, bizimle ve diğer ÖYD deneyimleyenlerle doğrudan etkileşimde bulunabilir, canlı etkinliklere katılabilir ve en önemlisi kanalımızın bu önemli deneyimleri dünya çapında ortaya çıkarmaya yönelik sürekli çabalarını desteklemiş olursunuz. Hadi bu yolculuğa birlikte devam edelim.